Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ali.
Ya.
Yapma.
<laughs>
Bugünkü videomda çakma Minecraft'ta bir şeyler yapacağız.
Ya kısaca Minecraft oynuyoruz.
Çakma ama.
<laughs> Biliyorum o kadar da biliyorum o kadar da.
Çünkü gerçeğini benim kuzenim sildi. Elif de
Ali mi?
maalesef ki yükleyemedi. Yükledi ama internet berbattı. İnternet sürekli bahane ediyoruz ama internet gerçekten kötü. Ya ne yapıyorsun?
Tarlanda
Tarlayı bozuyorsun. Yapma. Zıplama tarlanın üzerinde.
zıplamıyorum. Tarlada büyümüşler var, onları aldım.
Git çapa ver yeri, tamam.
Ha, gitti.
Çapa yap, tarlayı düzeltmeliyiz. Gel. O zaman hayvan şeyi yapalım. Madem artık buğdaylarımız var. Hayvanları çekelim. Küçük bir çiftlik yapalım.
Tamam o zaman bekle. Bu arada sandıkta da tohum vardı.
Tamam, sen bana tohumları ve şeyleri o organikler sandığına at.
Tamam atarım bir dakika.
Olta almışım ya çapa alacağımı.
Reklam girdi yanlışlıkla. Biraz bekleyeceğim.
Reklam yanlışlıkla girmez yalnız.
Yine. Aa işte reklam girdi. Allah Allah.
Kendi kendine konuşmadı.
Şimdi.
Çapayı attım ben sandığa, tamam.
Şimdi bak.
Kendime kılıç, balta ve kazma alacağım. Çünkü canavarlar var biliyorum.
Çekilir misin bir dakikalığına? Şimdi eşya... Ali mi orada ne demir ne arıyor ya? Bekleyeceksin bekle.
Demir, orası değerliler sandığı. Orada olmalı.
Ali bir tane tohum vereceğim. O yüzden tohumun içine koy.
Bir üzerine bakabilir miyim? Ya tohumları ekme. Ha tamam bir tohum. Tamam, bir tohum yeter.
Buğday var mı sende? Buğday varsa bana ver.
Tamam, buğday da var. Onları sandığa at.
Buğday varsa bana ver. Al.
Sandığa at. Diğer buğdayı da.
Al. Sana attım ikisini de. <laughs> Ben bir bok beceremem. Çünkü çok kötü. Şey kötü. Ali mi bu arada sen burada suyu nereden buldun? Ha.
Ben oradaki deyi kazdım. Kova yapacak malzemem yoktu. Elif vurma vurma.
Pardon yanlışlıkla vurdum. Açım abi, açlıktan öleceğim şimdi.
Hadi neyse gidelim. Aç mısın bakayım? Tamam, çok açsın.
Evet et
O eti pişireyim öyle ya. Bir dakika, pişmiş mi?
pişmiş bu.
Tamam ya o zaman.
Ben bu arada et avına çıkayım mı? Kılıç varsa kılıç versene.
Ha, kılıç yok. Bir et avına çıkma. Zaten hayvanları çiftleştireceğiz birazdan. Onların birkaçını keseriz.
Tamam. Bu arada onlar da geliyor ya, çit yapayım mı?
Bir tane balta al. Evet, çit. Tamam dur ben yaparım.
Ben aldım yapıyorum.
Balta al bir tane de.
Ben aldım yapıyorum.
Tamam yap.
Ali sen uğraşma.
Ben geri koyayım o zaman sandığa bunu.
3, 6, 9, 12.
Tamam yeter yeter.
Bir tane de şey yapsaydım.
Kapı.
Kapı. O kapı değil.
Çit kapısı nerede?
Şöyle.
Tamam. Malzemeleri at.
15 tane. Bunu ben yapsaydım, halletseydim öyle sen ya da buğdayı bana ver, ben alıp getireyim hayvanı bir ara. Sen de oraya çit yaparsın. Çit kapısını unuttun.
O kısa sürer kapısını. Tamam dur onu da alayım.
Çit kapısını unuttun.
Nerede?
Orada. Bana ver buğdayı, bana ver. Bir tane buğday vardı. İki tane buğday vardı. Birini bana ver.
Tamam bir tane buğdayı sana atıyorum.
İkisini de baktım.
Ne? Ha, tamam birini aldım buradan. Bir dakika ya, ne oluyor? 2 buğday var üzerimde. Nasıl mümkün oluyor bu ya?
Ali Emre koyun buldum, alıp geliyorum.
Bir dakika, oyun bug yaptı şu an.
Bana bak yapmadı, şu an koyun geliyor. <laughs> Ali Emre koyunun tipe bak. <laughs>
Tamam o koyunu al evin içine sok. Şimdilik ben şey yaptıktan sonra hallederim.
Evin içi kapıyı kır, kapıyı kır.
Kırma, açık bir tane kapı.
Oğlum kapı açıkken giremiyorlar, mal mısın?
Tamam doğru ya.
<laughs> Bu arada video başladı mı?
Evet.
Püh.
Yeni mi farkına vardın?
Evet. <laughs> Ya çık bir ya, seni gördü gitti ha.
Sok evin. Tamam al, ben de elime buğday aldım.
Çık çık.
Sok evin içine.
Çık bir.
Dikkat et, tarlaya düşeceksin.
Gördüm, o yüzden geldim.
Kapıyı bana vermelisin ama.
Dondum.
Gir içeri.
Gir içeri ula şerefsiz.
Gir. Tamam ben burayı kapattım.
Bende kapı vardı. Dur hemen koyarım şimdi telefonu. Dur.
Evet şu an evimizde boncuk var arkadaşlar.
Diğer kapı kapalı değil mi?
Bunun adı boncuk.
Hayır, boncuk değil onun adı. Onun adını ben koyacağım. Onun adı
Onu bir gün keseceğiz elbet.
Hayır, kesmeyeceğiz.
Keseceğiz.
Kesmeyeceğiz. Sadece makasla şey alabiliriz yani.
Aa, daha iyi fikir aynen. Niye keseceksek? Makasla ünlü almak bize yeter. Bir dakika.
Aa, pardon, o servisi koyun sandım sana vurdum ya.
Ters koydun kapıyı. Neyse bir şey olmaz.
Oğlum koyun var diye ters koydum herhalde. Yoksa koyun çıkar.
Git malzemeleri geri yerine bırak.
Hı.
Koyun yatakta zıplıyor.
Ne? <laughs> Nasıl koyun? Pamuk yataktan in.
Basbayağı yatakta zıplıyor.
Pamuk yataktan in.
Onun adı Boncuk.
Hayır Pamuk. <laughs> Pamuk yataktan in.
Ya dalga geçiyorum Elif.
Pamuk.
Ciddi ciddi pamuk deme, sinirim bozuldu.
Pamuk in aşağı. Bu arada
Yalnız bizim araba nerede onu da gösterelim.
evet, arabayı yapmıştık bir önceki bölüm. Ama bölümü benim teyzem mahvetti. O yüzden içine ettik.
Evet.
<laughs> O yüzden içine ettik.
Videoya.
O yüzden videoyu sildik. Şimdi yenisini çekiyoruz.
Evet. Normalde araba videosu olacaktı bu ama maalesef ki Elif'in teyzesi videoyu batırdı.
Evet. İçine etti.
Neyse hadi yatalım. Ya Boncuk in yataktan, biz yatacağız.
Boncuk in yatağa.
Bence bunu kesmeliyiz.
Hayır, boncuk in aşağı. Hayır, vurma. Ali Emre vurma.
Üzerindekilerini sandığa attın mı? Dur sana bir tane balta vereyim. Sabahları zombi falan çıkar.
Hiçbir şey. Tamam. Boncuk hala yatağa çıkıyor. İn boncuk aşağı.
Ya boş ver al şunu ya. Dalga geçiyorum ben.
<laughs> Oğlum gel.
Boncuk deme ciddi ciddi. Baltayı al.
Aldım.
Tamam hadi yatalım.
Yatılmıyor.
Gece olmamış mı henüz?
La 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 la. Pardon, yanlışlıkla oldu.
Yapma Elif, dakikada bir vuruyorsun.
Ay gece oldu, gece oldu, gece oldu.
Tamam.
<laughs> 2 saattir böyle tıklıyorum.
Bu video bayağı uzadı. Artık şu çatıyı ve artık koyunları avlamalıyız.
Evet, bayağı uzadı çat. Ben koyunları falan keçileri getiririm de sen şeyi hallet.
Evin içine sokmamalıyız yalnız onları. Ben bir dakika, ben bir şu çitleri döşeyeyim.
Sen bir çitleri döşe, ben bu koyunu da çıkartayım. Buradan <laughs> delirtti beni o orada.
Arka kapıdan yapacağım çitimizi.
Bir tane daha koyun var burada, alıp geliyorum. Burada havuç olsaydı domuz falan da var burada bak.
Neyse, domuzlar zaten o kadar da önemli değil. Havuç bulması zor.
Yo. Şeylerden çıkıyor. Sen nereye yapıyorsun? Gördüm seni.
Ama burada bulması zor. O kadar da kolay değil.
Zombilerden düşüyor ama bayağı bir şans.
Vallahi bize demir düştüyse havuç da düşer.
Yap çekil ha.
Lan!
Senin yüzünden koyun kaçtı. <laughs> Gel buraya koyuncuk. Alemri şurayı kapatma, koyun gelsin. Heh.
Tamam, koyun içeri girdi mi?
Kapat. Kapıdan kaçıyor <laughs> koyun.
Tamam.
Koyun. Şerefsizlik yapma.
Evet, bir koyun avladık.
Ben şeyi getiriyorum.
Neyi? Tamam, ikinci koyunu ben sokarım. Neyse arkadaşlar, biz birkaç hayvan avlayalım. Sonra geri dönelim.
Sonra sizi geri geliyoruz.
Tekrardan merhaba arkadaşlar. Bir sürü inek ve koyun yakalamayı başardık. Elif de şu an hayvan avlıyor.
Evet, çünkü açlıktan öleceğiz. Çok az kaldı yani.
Eve geri döndü.
Ben öleceğim daha doğrusu. Ali Emre ne bilmiyorum ama ben öleceğim.
Evet. Elif baltayla avlıyor.
Evet. <laughs> Çünkü kılıç yok. <laughs>
Kılıç yapmaya üşendik.
Evet. Ali Emre bana vurma.
Pardon. Kaç etin var?
7, 9.
Oha, cidden mi?
Vallahi 9.
İyi toplamışsın.
<laughs>
Tamam, ver pişireyim.
Ben pişirebilirim. Onu da biliyorum yani. <laughs> Beceriksiz değilim.
Bilmiyor. Bir dakika, senin canın neden azalıyor?
Zaten. Ha? Nasıl canım neden azalıyor?
Bir dakika ya, senin canın azaldı. Açlıktan ölüyorsun. Ye birini çabuk.
Oğlum yok ki, dur. Dur bunu dolsun hemen.
Ya ama öleceksin, bir şey olmaz. Ye buradan bir tane.
Ölmüyorum, bekle.
Elif.
Ha, çıktı bir tane büftek, al. Yarısını dolduruyor zaten bir büftek. İnek orada kafasını çıkarmış bize bakıyordu.
Vurma.
Ben sana vurmadım. Şeye dokunacaktım, sen geldin araya.
Neyse. O zaman bu videoyu kapatalım.
Bu Survivor'a geçip size tekrar yallamaya hazırlanıyoruz.
Evet, yeni bir çakma Minecraft playing time.
Aynen. Ben et yiyeceğim, acıktım ya.
Afiyet olsun Elif.
<laughs> Hadi sana da burada et var, 7 tane daha.
Tamam.